Dünyanın geleceği tehlikede. Ve sadece iki kahraman hepimizi kurtarabilir.
Bizim gibi iki becerikli karakterin bu işte çuvallaması mümkün değil.
Merhaba, ben Petunia Pig. Sakız fabrikasında lezzet uzmanıyım.
Hani bakayım?
Vay! Siz neler yapıyorsunuz?
Biz sadece risk almayı seven iki kafadarız. Çok acayip bir o kadar tuhaf şeyler oluyor. Bu konuda bir şeyler yapmalıyım. Ne yapacağız biz, ne yapacağız biz?
Bunlardan sonsuza dek kurtulma vakti geldi.
O kırılmaz cam bayağı dayanıklıdır umarım.
Ama o kırılmaz cam değil ki.
Daffy ve Porky
Biz hiçbir şeyden korkmayız.
uzaya gidiyor. Uçuk kaçık, olağanüstü bir macera.
Ön sıradan izlemenin keyfini çıkarın.
Bunu yanına bırakma.
Hay aksi.
İşte budur.
Looney Tunes Dünyayı Kurtarma Operasyonu.
Bu işi yapabilecek sadece bir kişi var.
Daffy mi?
Hayır ya, o ördek olmasın.
24 Ocak'ta sinemalarda.